Evet, gene bir yemek saatinde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Şu anda Gaziantep has yöremize uygun bir soğan kebabı yapacağız sizlere. Arkadaşlar, öncelikle malzememizi tanıyalım. Yarım kilo yağlı kıymamız var, dana kıyma. on on iki tane baş ufak, hepsi orta boyda soğanımız var. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı pul biberimiz ve nar eşkimiz yanımızda mevcut. Şu anda kıymamıza tuzumuzla karabiberimizi ve pul biberimizi katarak karıştırmaya başlıyoruz. Bunları bir güzelce yoğuralım arkadaşlar. Evet, etimizi güzelce yoğurduktan sonra biraz beklemeye alıyoruz kenarda. Soğanlarımızı bölüyoruz arkadaşlar. Komple kesmiyoruz. Gördüğünüz üzere bu kıvamda yeterli. Ve böylece tepsimize diziyoruz. Evet, soğanlarımızı da kes, kestik. Doğradık şöyle. Şu anda arkadaşlar kıymamızı şu şekilde küçük küçük çiğ köfte yoğurur gibi yapıp soğanlarımızın arasına dolduruyoruz. Gördüğünüz üzere böyle. Evet arkadaşlar, soğanımızı dizdik. Ben ortaya patates de koymayı seviyorum. Bilakis oğlum da çok seviyor, o yüzden. Size de tavsiye ederim. Çok lezzetli. Tepsi kebabımız hazır. Ortaya dilimlenmiş domateslerimizi koyacağız. Tabii ki domates normalde koymuyorlar ama zevk zevkinize bakar arkadaşlar. İstiyorsanız koyabilirsiniz. Tat verir sonuçta.
Evet, tepsi kebabımız hazır. Şu anda fırına girmeye hazır. iki yüz derece sıcaklıkta hazırladığımız fırınımıza atacağız. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika beklettikten sonra üzerine ekleyeceğimiz sosumuzla beraber tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi beş dakikadır soğan kebabımız fırında. Biz şu anda sosunu hazırlayalım. Bir bardak su ekliyoruz kasemize. Biraz nar eşkisi ekliyoruz. Nar eşkisi olmazsa olmaz. Bir tatlı kaşığı pul biber ve biraz da zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar. Lezzetli oluyor. Ve sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyelim sosumuza. Ve sosumuz hazır. Gördüğünüz üzere. Şimdi fırından soğan kebabımızı çıkaracağız. Ve sosumuzu güzelce üstüne dökeceğiz. Soğan kebabımız da gördüğünüz üzere pişmeye geldi. Sosumuzu güzelce üstüne dağıtıyoruz böyle. Evet, sosumuzu da güzelce döktük. Şu anda geri fırına koyacağız. Yaklaşık on dakikada böyle piştikten sonra servis hazır. Evet, yemeğimiz de hazır bulundu. Soğan kebabımız. Şu anda gördüğünüz üzere hazır bir şekilde. Evet, soğan kebabımız da hazır oldu. Şu anda servise hazırlıyoruz.
Aha oldu.
Servise hazırlıyoruz. Gördüğünüz üzere. Evet, tabağımız, servis tabağımız hazır. Soğan kebabımız, yanında biber turşumuz, maydanozumuz ve lavaş ekmeğimiz olmak üzere. Çok güzel bir servis tabağımız. Sizlere afiyet olsun. Evet, açıklama bölümünde tarifini daha net yazacağım. Şimdiden afiyet olsun. Abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. Teşekkürler. Afiyet olsun tekrardan.
Oldu.